Merhaba arkadaşlar. Şimdi TAZGA P740 mobil yazıcı 80 mm yazıcı. Diğeri de Zywell mobil yazıcı diye geçiyor. Bunun şimdi kutu açılımını yapacağız ve daha sonra da adım adım yazıcı ayarlamalarını yapacağız. İlk etapta cihazımızı açıyoruz. Cihazımızdan kullanım kılavuzu, cihazımız, mobil yazıcımız. İçerisinde kutumuzun içerisinde bir adet şarj adaptörü, bir tane mobil yazıcı rulosu ve Type-C kablosuyla adaptörü çıkmaktadır. Cihazımız bu kadar. Daha sonra şimdi de cihazın ayarlamalarına geçelim. Cihazımızın önce rulosunu takıyoruz. Cihazımızın rulosunu, mobil yazıcı rulosunu hazneye yerleştirdikten sonra kağıda gelecek şekilde takıyoruz ve kağıdın kapağını kapatıyoruz yazıcımızın. Cihazımız sıfır geldiğinde birkaç tane ayarlama yapılması gerekmektedir. Bir, cihazımız hem etiket de yazdırdığı için cihazımızın kağıt ayarının yapılması gerekiyor. Cihazımızın açma kısmını kapama düğmesinden açıp cihazımızın ayarlar kısmına gelip buradan aşağıya doğru ilerleyip modunu Caps Mod diye bir ayar var. Buraya girip modunu değiştirip modunu ESC yapıp normal bir şekilde, yani normal termal kağıt basacak şekilde ayarlanması gerekmektedir. Birincisi bu. Diğeri de cihazımızın yine ayarlar kısmından USB ile bağlayıp yazıcı dil ayarlarının yapılması gerekmektedir. Bazı programlarda, sağ satış programlarında dil desteği gerekmektedir. Bunun da nasıl yapıldığımızı tekrar onu da hızlı bir şekilde anlatalım. Birinci adım olarak USB'den yani Type-C'den cihazımızın USB'sine, laptopumuzun USB'sine cihazımızı bağlıyoruz.
Cihazımızın şarj kısmından bilgisayarımızın USB kısmına cihazımızı bağlayıp şimdi diğer işlemler için geçiyoruz. Şimdi birinci aşamamızda yazıcımızın ESC ayarını, yani kağıt ayarını yapmıştık. Şimdi de yazıcımıza dil desteği yoksa dil desteği yapacağız. Programımızdan adım adım gösterecek. Birinci olarak yapmamız gereken, cihazımızı USB olarak bağladık. Yani USB olarak bağlamış olduk. Bağladıktan sonra aşağıdaki Advanced kısmını tıklıyoruz. Daha sonra tıkladıktan sonra cihazımızın dil ayarını yapabilmemiz için 61 numaralı numarayı yazıyoruz. Alt kısımda cihazımızın 80 milim kısmını tıklıyoruz ve kaydet basıp cihazımıza komutu gönderiyoruz. Şimdi nasıl yapıldığını görelim. Bu cihazda TAZGA P740 mobil yazıcı diye geçiyor. Ama bir yanda da Zywell diye geçiyor. İki çeşit ismi var. Piyasada da satılıyor zaten. Şimdi diğer kısma geçelim. Ayar kısmına başlayalım. Xprint'imizi açıyoruz. Ne yapmıştık? USB seçiliydi. Yani USB seçili olarak geldi. Alt kısımda Advanced kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Ve bu kısımdan yapmamız gereken 61 dil seçeneğini seçip buraya 61 dil seçeneğini yazıp burada modu seçip dediğimiz zaman burada ayar kısmı gelecek ve setting dediğimiz zaman bu cihaza dil desteğini göndermiş olacağız ve bu komuttan sonra cihaz kendini açıp kapatacak ve cihaz kuruluma hazır olacak.
Bu arada cihazımızı Printer 00 Bluetooth'tan eklemek için ekranda Printer 001 diye gözükebilir yazıcı ismi olarak. Siz bunu eklediğinizde değiştirebilirsiniz ismini. Ayrıca eklemek için de 4 tane 0 ya da 4 tane 1 2 3 4 deyip cihazınıza, Bluetooth'la, telefonunuza, tabletinize ya da bilgisayarınıza eklemesini gerçekleştirebilirsiniz.